Merhaba, Küçük Tarım Aletleri serimizde bugün çayır biçme makinesiyle birlikteyiz. Kesimi bu şekilde, çok net göründüğü kayıtlar bunlar. Kuru otları, yaş otları oldukça güzel temizliyor. Bir tıraş makinesi gibi 87 santim kesim aralığına sahip. Erkeklerin kullanımı oldukça rahat. Burada eşim kullanıyor. Hiç şikayet etmeden saatlerce kullanabildi ama kadınlar için pek o kadar kolay olmuyor. Onun da nedenini birazdan göreceksiniz.
Hazır mısınız?
Hazırız. Benim elim attığım motorlu şeyler pek çalışmıyor ama bu çekmelilerde pek iyi değilim diyordum ki.
Öyle deme, öyle deme. Bravo.
Bunu ne yapıyorum?
İleriye doğru it biraz. Tamam. O gaz.
Evet, bu kollar çok sert. Yukarıdan aşağı bastırmaya çalıştığım kırmızı kol öndeki dişlileri hareket ettiriyor. Aşağıdan yukarı bastırmaya çalıştığım vites gibi düşünebiliriz. O da aleti hareket ettiriyor ama oldukça sert bu kollar. Ve onları sürekli bastırmak zorunda kaldığınız için 5-10 dakika sonra kola ciddi bir yorgunluk veriyor. Bu çekim Aralık ayında yapıldı. Burası biçmediğimiz alan. Otlar omzuma kadar geliyor. Bu aradaki iki sırada kestiğimiz, çayır biçmeyle kestiğimiz alan. Aradaki farkı göstermek istedim. Tüm bu otları yeşilken biçebilmiş olsaydık tarlaya güzel bir malç hazırlamış olacaktık. Ama sonuçtan çok memnunuz. Alet de çok güzel. Deneyimlemeye ve deneyimlerimizi de paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.